Kıymetli hemşehrilerim, çölyak rahatsızlığı ince bağırsağın glutene karşı gösterdiği alerjik bir tepkidir. Bu rahatsızlıkla mücadele edenler içinde gluten bulunan buğday, yulaf, arpa ve çavdar gibi tahıllar tüketemiyor. Çölyak rahatsızlığının tek tedavisi glutensiz besinlerden oluşan diyet programı uygulamaktır. Çölyaklı kardeşlerimiz için bir gıda kolisi hazırladık. Ekiplerimiz Yıldırım'daki yaklaşık 200 çölyaklı kardeşimize bayrama kadar glutensiz gıda kolilerini ulaştıracak. YILDIRIM Belediyesi olarak çölyak rahatsızlığının farkındayız ve bu rahatsızlıkla mücadele eden tüm kardeşlerimizin yanındayız.